Bir kez daha merhaba, iyi bayramlar dileyelim televizyonlarını yeni açanlara. Saatler artık 10'a geliyor. Yeni gelişmelerle karşınızdayız. Tüm dünya nefesini tutup endişeyle beklemişti. Bir iyi haber bekledik ama maalesef 5 kişiye mezar olmuştu Titan denizaltısı, hatırlarsınız Atlantik Okyanusu'nda Titanic enkazına bir dalış gerçekleştirilmişti. Turistik amaçlı, içinde milyarderler vardı. 250 bin dolar verip bilet almışlardı o denizaltıya ve Titanic enkazını gezeceklerdi ama yaklaşık olarak yola çıktıktan 1,5 saat sonra iletişim kopmuştu ve ardından da o denizaltının patladığı ortaya çıkmıştı. Enkazı arama çalışmalarından haber geldi, o sonuç geldi çalışmalardan. 5 kişiye mezar olan Titan'a ait parçalar karaya çıkarıldı.
Titanic enkazına dalış sırasında patlayarak battı. 5 kişiye mezar olan Titan denizaltısının ilk parçaları yüzeye çıkarıldı. Dünya günlerdir Titanic'in lanetini konuşuyor. O laneti akıllara getiren Titan denizaltısı 18 Haziran'da turistik gezi için yola çıktı. Uzaktan kumandalı deniz aracının yaklaşık 96 saatlik oksijen kaynağı vardı. Ancak denizaltının iletişimi dalıştan 1 saat 45 dakika sonra kesildi. Bir anda Atlantik Okyanusu'nda kayboldu. İçinde ise 5 kişi bulunuyordu. Denizaltını arama çalışmaları başladı. 22 Haziran'da denizaltında iç patlama yaşandığı öğrenildi. Titan'ın patlayarak parçalara ayrıldığı duyuruldu. Olayda 5 kişi hayatını kaybetti. ABD sahil güvenlik yetkilileri denizaltının enkazına ulaşmak için harekete geçti. Uzaktan kumandalı araçlarla çalışmalar yapıldı. Titan'a ait bazı parçalara ulaşıldı. Enkazın ilk parçaları Kanada'nın St. John's limanında toplanmaya başladı. Parçalar vinçlerle gemiden indirildi. Plastik koruyucu kaplamalarla muhafaza altına alındığı görüldü. Enkazda denizaltının iniş takımının ve arka kapağının bulunduğu açıklandı. Çıkarılan parçalar kazanın nedeninin belirlenmesi için yürütülen soruşturmaya ışık tutacak.